Bakın bunlar canım anneciğimin kendi elleriyle ördüğü örtüler. Ne kadar güzellermiş. Bakın Feride Hanım, bunları o ördü. Hatırlıyorum. Canım benim.
Ben de aldığımı göstereyim. Bakın ayıptır göstermesi ama bakın. Evet. E, annenim artık değil mi? Annen sayılırım.
Sağ ol Zehra abla.
Ne demek?
O zaman biz kınayı yakalım, değil mi? Güney sen de yerine geç.
Yerime derken ben ne yapacağımı bilmiyorum ki.
Ay Toprak Hoca daha önce ne yaptıysa sen de aynısını yapacaksın işte.
Yani sandalyede oturacaksın Güneyciğim. Burada.
Kız kalk sen de git yardım et hadi. Ben gitmem onların yanına. Vallahi alırım ayağımın altına. Yürü git kalk.
Songül, bu bindallı çok yakıştı ha. Hemen çıkarma bence, birkaç gün evde giy bunu. Vallahi.
Geç dalganı bakalım Güney Efendi. Keşke erkeklere de böyle şeyler giydirselerdi, biz de seninle dalga geçseydik.
Şaka yapıyorum kızım, sen her türlü güzelsin. Bilmiyor musun bunu?
Ayol bu Güney'in annesi multimilyoner değil miydi? Niye bu yıkık dökük yerde yapıyorlar kınayı hediye?
Çocuk annesiyle küsmüş Neriman Hanım.
İyi, aferin. Salaklığına doymasın. Ay ben de villada yapacaklar kınayı, eğleneceğiz diye gelmiştim. Vallahi bu kırık... Tövbe estağfurullah. Yani bu gecekonduda yaptıklarını bilseydim hiç gelmezdim. Ben böyle fakir yerlerde duramıyorum.
Ay Neriman Hanım ne olur yavaş konuşun. Duyacak çocuklar.
Aman.
Yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete
Vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Pardon da canısı sen niye ağlıyorsun?
Arkadaşımı ağlıyorum, kendimi ağlıyorum. Sana ne Meral?
Hepimiz uzaklara gideceğiz kızlar. Kim bilir ne zaman döneceğiz.
Evet ya. İşte buna gerçekten ağlanır. Ya ben hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Ya beni de ağlatacaksınız.
Ya kızlar sizin değil, Songül'ün ağlaması gerekiyor. Rol çalmayın.
Ya Güney.
Ne? Kardeşim geçti artık.
Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler.
Feride, iyi misin bir tane? Daldın gittin.
Ben sana yalan söyledim.
Efendim?
Her şey yolunda dedim ya. Doktor yumurtalıklarımda problem olduğunu söyledi. Benim galiba hiç çocuğum olmayacak Toprak.